Bakteri ve arkeler ile ilgili proje ödevi olan Ahmet ödevini son güne bırakmıştır. Yetiştirmek için acele eden Ahmet bazı özelliklerin yerini yanlış yapıştırmıştır. Hangi ikilinin yeri değiştirilirse ödevini düzeltmiş olur diye sormuşuz. Bakteri arke kıyaslama sorusu. Birçok ortamda bulunur, ekstrem ortamlarda bulunur demişiz. Birinci öncülümüz doğru. Bazıları plazmit adı verilen halkasal D N A'lara sahiptir. Hatta bunları piluslarla birbirine aktarırlardı, unutmayın. D N A'ları histon proteinleriyle kaplıdır. Bu da doğru. Bazıları endospor oluşturur. Endospor oluşturan formu yoktur demişiz. Arkeler zaten zorlu çevre şartlarında yaşadığı için endospor oluşturmalarına gerek de yoktur. Bu da doğru. Depo polisakkariti glikojendir. Ayrıştırıcı olarak yaşayan türleri vardır. Bu da doğru. Ama ikinci öncülüme bakıyorum. Bilinen hastalık yapıcı türü yoktur demişiz. Yararlı ve zararlı türleri vardır demişiz. Antibiyotikler bakteriyel hastalıkların tedavisinde kullanılırdı. Bu ikisi yer değiştirecek. Cevabımız Bursa. Bu gibi soruların devamı için takipte kalmayı